Akşamı getiren sesleri dinle. Dinle de gönlümü alıver gitsin. Saçlarımdan tutup kör gözlerinle yaşlı gözlerime dalıver gitsin. Güneşle köye in beni bırak da, küçüle küçüle kaybol ırakta. Bu yolu dönerken arkana bak da, köşede bir lahza kalıver gitsin. Umudum yılların seline düştü. Saçının en titrek teline düştü. Kuru yaprak gibi eline düştü. İstersen rüzgara salıver gitsin.